Allah'ın insanlara yaşattığı süreç öyle beleş mi oluyor zannediyoruz? Allah emek vermiyor mu? Yaratmıyor mu? Bu sebeple karşılıksız veren ve her türlü nimete insanları boğan Allah daha çok takdir edilmeye müstahak değil mi? Bak bu açıdan hiç düşünmüyoruz değil mi? Şimdi ben bu sabah kalktım, namaz kıldık. Ondan sonra işte belli bir saate kadar belli işlerle uğraştık. Sonra kahvaltımızı yaptık, çıktık, buraya geldik. Bu süreç içerisinde benim hücrelerimin yaratılması devam ediyor. Benim bedensel faaliyetlerimin devam etmesi için Allah'ın yaratması devam ediyor. Havanın benim teneffüs edebileceğim şekilde temiz tutulması Allah tarafından temin ediliyor. Başka nimetler, ağaçlar, otlar, çöpler, her şey. E bunlar bir emek değil mi? Allah Azze ve Celle Mısırlılara iman etsinler diye sularını kan haline getirdi. Dediler ki Musa Rabbine dua et, bunu düzeltsin, iman edeceğiz. Allah hemen tekrar sularını eski hale getirdi. Bu bir emek değil mi? Hani şimdi bakıyorsunuz deniz bazen kıpkırmızı oluyor. Ne deniyor? İşte denizdeki şu canlılar çoğaldığı için denizin rengi kırmızı oldu deniyor. Tabii ki içme sularının o canlılar tarafından işgal edilmiş olması suyun içilme vasfını kaybettirir. Bu sebeple de sularını içememişler. Allah belki de başka sebeple, başka şeylerle sularını kan yaptı. Bunu giderdi. Çekirgeler geldi, giderdi. Her taraf kurbağa oldu, giderdi. Tufan geldi. Öyle bir rüzgar ki ağaçları yerinden söküyor. Hani bugün çok şiddetli tufan olduğunda, rüzgar olduğunda çatılar uçuyor, arabalar eziliyor, ağaçlar devriliyor falan ya. Onu da giderdi Allah. Ya bunların hepsi bir yaratmanın karşılığı. Yani Allah için emek kelimesi tabii ki abes duruyor da bir yaratmanın karşılığı. Bütün bunları yaratmış Allah takdir edilmeye layık değil mi? Peki biz ne yapıyoruz? Allah'ın bize karşı verdiklerine, yarattıklarına takdir duygusuyla mı bakıyoruz, teşekkür duygusuyla mı bakıyoruz, yoksa isyan bayrağı çekip emirlerini yapmayıp yasaklarını mı icra ediyoruz? Hangisi?